Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bilinen en güçlü demir kaynağı olan pancar pekmezi evde en doğal şekilde nasıl yapılır, faydaları nelerdir bu videomda sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler. Öncelikle şeker pancarlarımızı bol suda yıkayalım. Yıkadıktan sonra kahverengi kabuklarını bir bıçak yardımı ile soyup tekrar bol bir su ile yıkayalım. Yıkadıktan sonra ince dilimler halinde doğrayıp tekrar bol sudan geçirdikten sonra tencereye alalım. Ve ben şimdi sizlere kısaca faydalarından da bahsetmek istiyorum. Bilinen en güçlü demir kaynağıdır. Vücudun günlük ihtiyacı olan kalsiyum, magnezyum, demir ve potasyum ihtiyacını pancar pekmezi karşılıyor. İlik kanserine iyi gelindiği söyleniliyor. İlikleri hızlandırıp harekete geçiriyor. Son derece iyi bir demir kaynağı olan bu pekmez kansızlık sorunu yaşayanlar için de kullanılması tavsiye ediliyor. Soğuk havalarda üşümeyi engeller. D vitamini en büyük özelliklerden bir tanesi kaslara oksijen taşımasıdır. Bu sebeple küçük çocukların, ergenlik çağındaki çocukların, çok fazla aktivite yapamayan yaşlıların, özellikle sporcuların ve günümüzdeki kronik bir hale gelmiş yorgunluk, halsizlik ve uykusunu alamama problemleri yaşayanlar için organik olarak alabilecekleri çok az besin kaynaklarından bir tanesidir. Günlük demir ihtiyacınızı karşılamak için ve kansızlık problemine son vermek için çocuklarda günde bir tatlı kaşığı, büyüklerde ise bir yemek kaşığı tüketebilirler. Dilerseniz sulandırıp da içebilirsiniz. Faydalarından da bahsettiğimize göre şimdi yapımına devam edelim. Pancarlarımızı bol suda yıkadıktan sonra tencerenin içerisine alalım. Üzerini geçecek şekilde normal musluk suyu ekledikten sonra ocağa alıp kaynamaya bırakalım. Yaklaşık bir saat boyunca kaynatalım. Üzerinde oluşan köpükleri alalım. Köpüklerini aldıktan sonra üzerinde bir yağlanma olacak. O yağlanmayı kesinlikle, yani o yağ parçacıkları, taneciklerini kesinlikle almıyoruz. Videoda da görüldüğü gibi üzerinde damla şeklinde küçük küçük yağ tanecikleri var. Onlar pekmezimize kalite katacak. Pancarımız bir saat boyunca haşlandı. Şimdi ise bütün pekmezlerimde kullandığım bir bez torbam var. O torba ile süzeceğim. Eğer elinizde böyle bir bez torba yoksa kemis yardımı ile de süzebilirsiniz. Ama süzdükten sonra muhakkak bir tülbent ile tekrar süzün ki içerisine posası kaçmasın.
Pancar şıramızı ayrı temiz bir tencerenin içerisine alalım ve tekrar sıkma işlemine devam edelim ki ta ki posası tamamen çıkana kadar. İkinci tenceremi de aynı şekilde sıktım. Gördüğünüz gibi tamamen posası kaldı. Hiç içinde su kalmadı. Çıkan pancar şıramı hepsini temiz bir tencerenin içerisine aldım. Ve şimdi tekrar kaynaması için ocağa alacağım. Ocağa aldıktan sonra ilk başta harlı ateşte, yani üzerinde köpük oluşana kadar harlı ateşte kaynatalım. Ve oluşan köpüğü aldıktan sonra kısık ateşte kaynatmaya devam edelim. Çünkü köpürerek kaynıyor. Taşmamasını önlemek için sürekli karıştırarak kaynatalım. Pancar pekmezi diğer pekmezler gibi değil, çok çabuk kabarıyor. O yüzden derin bir tencerede yapın muhakkak. Ve sürekli karıştırarak kaynatın. Kabarcıklar aşağı insin, taşmasın. Tam bu kıvama geldikten sonra pancar pekmezimizi kuru temiz bir kavanoza dolduralım. Şu an biraz cıvık görünüyor. Çünkü çok sıcak olduğu için soğuduktan sonra normal pekmez kıvamına gelecek. Pancar pekmezini evin herhangi bir yerinde muhafaza edebilirsiniz. Buzdolabına koymanıza gerek yok. Pastalarınızda, çay içerken şeker yerine pancar pekmezi kullanabilirsiniz. Harika bir lezzeti ve aroması var. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle bu faydaları duyduktan sonra yapıp tüketeceğinize inanıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.